Evet, merhaba. Bugün Liza Diecast'ten gelen kargoyu açacağız. Vallahi güzel paketlemişlere benziyorlar. Ben bunu açayım öyle geleyim. Çok uzayacak. Evet. Şu şekil çok güzel paketlemişler. Şimdi devam edip tekrar açacağım. Evet. Yine bir kutu var. Yine bunu açınca devam edeceğim. Evet. Sonunda açtım. Araçlar muazzam gözüküyor. Ve çok çok güzel paketlemişler. İlk aracımız Köpek Balığı Jaws filminden premium bir araç. Metal tekerlekli, metal ve kauçuk tekerlekli bir araç. Film arabası olduğu için bunları özellikle alıyorum. Ve Loki'nin aracı. Bunu da çok istiyordum. Thanos Copter. <laughs> Biraz böyle komik bir adı var. Thanos Copter. Üzerindeki bu desenler sanırım kendi deseni. Böyle bir gri boya var gibi. <laughs> Hediye için teşekkürler. Üçüncü araç Goru. Grogu. Groot mu? Ne? Groot değil ya. Neydi bu? Star Wars'taki Baby Yoda. Heh. <laughs> Tipe bakar mısınız? Çok tatlı. <laughs> Ve son araba. Çok uzun zamandır. Gerçekten çok uzun zamandır bunu almak istiyorum. Almak istiyordum. Party Wagon. Çok güzel. Sanırım kapısı açılıyor ama emin değilim. Bence kesin açılıyor. Çünkü bayağı yeri var. Çok güzel bir araç. Hani bakın dümdüz. Bir hatası, kusuru, herhangi bir deformesi yok araçların. Bu yönden hem araçlar hem de kargolama için çok teşekkür ederim. Araçlara bayıldım. Ve bu şekilde bunlar koleksiyonuma katıldı. Hepsi filmle alakalı şeyler çünkü <laughs> 78. kez söylüyorum. Film şeylerini toplamayı seviyorum. Evet, bu şekilde. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Abone ol. <laughs>